Arkadaşlar ben merhaba. BMS Birleşik Metal'in bilançosuna bakalım. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi uzamış. Net işletme sermaye açığı devam ediyor arkadaşlar. Net borç da çeyreklikte 127 milyon artarak 345 milyona yükselmiş. Nakit akışlarındaki olumsuzluk artarak devam ediyor. Rutin dışına çıkan bir yatırım yok arkadaşlar. En azından çeyreklikte. Stoklar da %32.75 oranında artmış. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere bakalım. Faaliyetlerden ne yapmış? Etkinlikleri pek iyi değil. Onu gördük zaten. Çeyreksel bakıyoruz arkadaşlar. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki değişimlere bakacağız yüzdesel olarak. Bir de bir kendisiyle aynı dönem olan bir yıl önceki çeyreğe bakacağız arkadaşlar. Hasılat geçen yıl bu zamanlar arkadaşlar bir önceki çeyreğe göre 27.07 artarken şu anda 14.55 olmuş. Bir önceki çeyrekte 7.54'müş. Bu dolayısıyla geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten de olumlu olmuş arkadaşlar. Gelelim her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet karı üretiyormuş. Geçen sene bu 16.84'müş. Şu anda 10.73. Bir önceki çeyrek 3.20'ymiş. Bu da arkadaşlar yine aynı şekilde geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten de iyi olmuş. Her sattığım 100 liralık maldan ne kadar net kar elde ediyormuş? Geçen sene bu 10.21'miş. Şu anda 18.64. Bir önceki çeyrek 4.92'ymiş. Bu da her iki çeyrekten olumlu olmuş arkadaşlar. Gelelim öz kaynak kısmına. Her 100 liralık öz kaynağıyla geçen yıl %123.30 hasılat yaparken şu anda 54.18'eymiş. Bir önceki çeyrekte 48.48'miş. Dolayısıyla bu bir önceki çeyrekte paralel, hafif olumlu paralel sayılır. Ama bir yıl öncekine göre bayağı bir düşüş kaydetmiş arkadaşlar. Gelelim her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Geçen sene bu 20.77'ymiş. Şu anda 5.81. Bir önceki çeyrek 1.55'miş. Dolayısıyla burada da arkadaşlar geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar kar elde etmiş? Net kar bu geçen sene 12.59'muş. Şu anda 12.10. Bir önceki çeyrek 2.38'miş. Bu da geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten hafif olumlu olmuş. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakınca arkadaşlar geçen sene bu zamanlar %28.59 büyürken şu anda 43.43 büyümüş. Bir önceki çeyrekte 26.51'miş. Burada da arkadaşlar her iki çeyrekten de olumlu olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca arkadaşlar yıllık olarak öz kaynaklar 2022'ye 9'da %334 büyümüş. Daha sonra 156'ya düşmüş. Tekrar 149'a düşmüş. Oradan da 178'e çıkmış arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak 17.38'miş fiyat 21.12.2007'de gördüğü, oradan bu yana gördüğü en dip noktası, öyle söyleyelim. Oradan bu yana öz kaynaklar %939 giderken fiyat %148 gitmiş. Bunun nedeni halka arz olduğunda da böyle yine absürt fiyatlara gitmesi olabilir arkadaşlar. Ben sadece rakamları söylüyorum. Halka açıklık oranı 30, iyi, fena bir rakam değil. 5 yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri 1.49'muş. Şu anda 1.78'de aşağı yukarı bir %30 kadar bir yukarıda diyebiliriz. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi 0.60'mış. Çok ciddi bir rakam değil. Zirve fiyatı 67'ymiş. Zirveye uzaklık 55.45. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim arkadaşlar, defter değerimiz fiyata ne kadar sürede ulaşır? 178.39 büyüme ile defter değerimiz fiyata 0.56 yıl, yani 7 ayda ulaşır diyor bu büyüme sağlanırsa. Bu da oldukça güzel bir rakam arkadaşlar. Bir de getiri kıyaslaması yapalım. 24.21'i biz büyümeyle çoğaltırsak %178.39'la bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaklardan dolayı 43 lira 18 kuruş kazancımız olacak. Niye 43 lira 10 kuruşu biz faize ya da enflasyona yatırsak aşağı yukarı 17 lira bir kazancımız olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirketin getirisi hem faizi hem de enflasyonu 2,5 kez yenmiş gözüküyor. Böyle bir şeye biz olumlu bakarız arkadaşlar. Bilanço olumlu ama fiyat nereye gider onu bilemeyiz. Şeytanlar girip bunu 43 milyona da götürür. 24 liraya da indirir. Biz bunu bilmemiz mümkün değil. Zaten derdimiz de o değil arkadaşlar. Fiyat değil. Ben değer odaklı çalışıyorum. Siz fiyat alıp satarsanız, kısa vadeli işlem yaparsanız o da sizin bileceğiniz iş. Burada yaptığımız yorumlar al sat tut tavsiyesi değil. Başarılı bir bilanço geçirmiş. Sadece o yani arkadaşlar. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.